Çok kan kaybı var.
Cihan'a bir şey olursa... Berrak! Sanki o kaza yaşanmamış gibi.
Ama yaşandı. Sendeki yaraları iyileştirmekle meşgul olmasın. Hazır.
Herkese merhaba. Gelecek bölümde spoilerlara dayanarak Berrak'ın Serhat'ı aldatmadığını, Kader'in babası tarafından tecavüze uğradığını söylüyoruz. Bu şok edici olay örgüsü, özellikle Zeynep ve Serhat'ın bağı derinleştikçe, gelecek bölümleri daha da karmaşık hale getirecek. Şimdi Cihan'ın baba olmadığını biliyoruz, ancak söylentiler Kader'in babasının aslında Serhat'ın öz babası olabileceğini fısıldıyor. Tüm bu kaosun ortasında, Serhat ve Zeynep arasındaki derin, inkar edilemez aşka da tanık olduk. Spoilerlar bu çift için birçok duygusal ve çarpıcı sahne vaat ediyor. Ancak Berrak'a gelince, kıskançlık onu tamamen tüketmek üzere. Kader'in babasıyla ilgili şok edici gerçek ortaya çıkınca, Serhat bu tehlikeyle nasıl yüzleşecek ve Berrak'ın dünyası altüst olduğunda neler olacak? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.